Merhaba sevgili Aslan Burcu. Umarım iyisinizdir. Güneş, Ay ve yükselen Burcu Aslan olan arkadaşım. yirmi üç Eylül haftasını yorumlayacağım. Şu an videosunu açan arkadaşım için. Eğer hala kanalıma abone değilsen abone olabilir. Kanalıma destek olabilirsin. Beğenebilirsin, yorum yazabilirsin, kalp atabilirsin. Katıl butonundan kanalıma destek olabilirsin. Dilersen süper teşekkür satın alabilirsin. Her gün horoskop, astroloji kahvem Instagram adresinden beni takip edebilirsin değerli dostum. Sizin yapmanız gereken sadece şu anda niyet etmek. Evet sevgili Aslan Burcu, her hafta ben burç burç yorumlarımla burada olacağım. Sizlerin desteği tabii ki benim için çok önemli, çok kıymetli. Destekleriniz için ayrıca çok teşekkür ediyorum sevgili dostlarım. Evet Aslan Burcu, niyet her şeydir diyerek görmek isteyen görür. Sizin için çeviriyorum. Evet, dileğin tutmuş. Çok içten dilemişsin Aslan Burcu. Bakın siz de görün lütfen falınızı. Evet sevgili Aslan, yirmi üç Eylül haftasını size özel yorumlayacağım. Son demişsin. Ama bu ilişki bir türlü bitmiyor sevgili Aslan Burcu. Son diyorsun, bitti diyorsun, yollarını ayırıyorsun. Ya sen tekrar bu ilişkiye başlıyorsun ya da hayatındaki kişi devam kararı alıyor. Yani bir ileri bir geri giden bir ilişki var. Kopamıyor gibisiniz birbirinizden. Yine ayrılmışsınız herhalde. Ama tekrar bir araya geleceksiniz. Çünkü bu ayrılık aslında size birçok şeyde fark ettirmiş. Birbirinizin yokluğunu daha iyi anlamışsınız. Yani bu sefer daha sımsıkı sarılacaksınız ilişkinize. Birbirinizin kıymetini anladığınız bir hafta olacak. Artık eskisi gibi değilsin Aslan Burcu. Sen de bunu hissediyor musun? Eskisi gibi olmadığını. Yani aile baskısı mı, patron baskısı mı? Yani üzerinizdeki bu baskı ne? Siz bir şeylerden uzaklaştırmış, zihin olarak da uzaklaşmışsınız. Artık orada durmak, kalmak, o çatının altında o insanlarla bir arada kalmak istemiyor gibisiniz. Ve bu hafta bir yerlere gidiyorsunuz. Elinizde bavulunuz var. Uzaklaşıyorsun. Seni yoran, seni sıkan, orada neyse bu insanlardan seni zorlayan hepsinden uzaklaşıyorsun. Çünkü gerçekleri görüyorsun ve hissediyorsun en önemlisi. Düşündüklerinin ne kadar doğru olduğunu da bu hafta yaşadığın olaylar, karşına çıkan insanlar sayesinde göreceksin.
Çünkü başkasının ayakkabısını çıkarıyorsun artık ayaklarından. Kendi ayakkabını giyiyor ve kendin için en iyisi neyse o hayata, o yola giriyorsun. Ka- yani bir şeyler kazıyorsun sevgili Aslan Burcu. Hain birisi var. Bu hain kişiyi bulacaksın bu hafta. Aile içerisinde mi, arkadaşlarınız arasında mı oldukça hain birisi. Aslında bu şu anda yaşanmış olan baskının da nedeni bu hain olan kişi. Sen ne yapmak istediğini artık çok iyi biliyorsun. Bir bakın balık çıkmış. Bir mal mülk sahibi olacaksın bu hafta. Ve askıda kalan işleriniz var. Yani birileriyle küssün sevgili Aslan Burcu ve bu kişilerle barışacaksın ve şu askıda olan, sürüncemede olan, belirsiz olan işinde artık bitecek. Bu barışma sonrası hemen gerçekleşecek. Gördüğün bir şeyler seni gerçekten değiştirecek bu hafta. Gözlerine inanamayacaksın. Bir kadının, bakın burada bir kadın, evinize girip çıkan bir kadın. O kadınla ilgili özellikle çok şeyin farkına var. Yani ne amaçla evinize geliyor onun farkına varacaksınız. Sağlığınla ilgili çok fazla kafan karışmış. Yani bir şeyler araştırıyorsun, birileriyle görüşüyorsun. Bir haber bekliyorsun, sağlık haberi mi bekliyorsun? Bir e, sağlığınla ilgili bir sonuç mu bekliyorsun? Ya da adı konmamış bir rahatsızlığınız mı var? Tedaviye mi başlayamadınız? Onun haberi geliyor ama merak etmeyin. Güzel haberler gelecek. Tedaviye de başlayacaksınız. İnşallah tedaviden de sonuç alıyorsunuz. Sahip olduğun şeyler var sevgili Aslan Burcu ve sahip olduğun her şeyde bir parmak izi var. Kendin yapmışsın aslında mal varlığını. Bunlar sana ait. Kimsenin yanında olmadığını bunları yaparken bu hafta daha iyi hissedeceksin. Bazı gerçekler sessizdir sevgili Aslan Burcu. Gerçekleri özellikle aile içerisinde bu kadının gerçek yüzünü öğrendikten sonra ya o evden taşınacaksınız ya bir adres değişikliğine gideceksiniz.
Çok karışıklıklar yaşatmış bu hanımefendi. Zihnin de biraz onunla ilgili karışık aslında. Çok fazla zarar mı verdi bu kişi size, ailenize? Daha net göreceksin bu hafta. İş haberi bekliyorsanız, işsizseniz bu haber bu hafta geliyor sevgili Aslan. Eğer çalışıyorsanız şu anda bir görüşme mi yaptınız, bir talepte mi bulundunuz? Yöneticinizden, patronunuzdan, özellikle parayla ilgili bu talebiniz karşılanıyor. Zam alıyorsunuz sevgili Aslan Burcu. Paraya ihtiyacı olan birisi var. Bu kişi bir yakınınız sevgili Aslan Burcu. Bu para, sağlık problemi var bu kişinin. Maddi zorluklar yaşıyor. E, ve o kişiye de yardım yardım edeceksiniz, destek olacaksınız. O da e, bu tedaviye başlayacak. Maddi sıkıntılar yüzünden tedaviye başlanamamış. Aniden ameliyat kararı alınacak çünkü. Para haberleri çok fazla geliyor. Bakın nal çıkmış. Bu hafta şanslısınız parayla ilgili sevgili Aslan. Bir hayalim var. Bu hayalin bir mesajla, bir haberle ya da bir telefonla gerçekleşecek. Bu alacağınız haber yıllardır belki hayalinizi kurduğunuz bir iş. Ticarete mi atılmak istiyorsunuz? Kendi işinizin sahibi olmak mı istiyorsunuz? Güzel bir ortaklık da kuracaksınız. Birileri var sizinle ortak çalışmak isteyen, bu girişiminizi destekleyecekler. Özellikle bir yol da yapacaksınız bununla ilgili, bir seyahat yapacaksınız. Kamuyla ilgili de, resmi bir yerle ilgili de bir haber alıyorsunuz sevgili Aslan Burcu. Oldukça cesursun bu hafta. Bu cesaretin sayesinde zaten her şeyin üstesinden geleceksiniz. Eğer ailede bir huzursuzluk varsa şu anda, yaşanılan bir problem varsa evliliğinizde, özellikle eşinizle bir probleminiz varsa bu da bu hafta düzelecek, merak etmeyin.
Eğer yalnızım diyorsanız sevgili Aslan Burcu, ilişkilerde aldatıldıysanız ve kandırıldıysanız artık güvenebileceğiniz bir kişi ama yakın çevrenizde bu kişi, tanıdığınız, ailece görüştüğünüz bir hanımefendi ya da bir beyefendi bu kişi. Bu kişiyle bir gönül bağınız kurulacak bu hafta. Bir de bir para cezası mı var ödemediğiniz, onu ödeyeceksiniz sevgili Aslan Burcu ya da haberiniz olacak bu hafta. Evet, teşekkür ediyorum efendim dinlediğiniz için, zaman ayırdığınız için en önemlisi ve şu anda beni yalnız bırakmadığınız için Aslan Burcu. Evet, nereden izliyorsunuz beni Aslan Burcu? Hangi ülkeden izliyorsunuz? Hangi şehirden? Şu an sesim kimlere ulaşıyor? Yorumlarda buluşalım mı? Sorularınız olursa da alabilirim sevgili aslanlar. Yorumlara yazabilirsiniz. Zaman buldukça cevaplıyorum yorumları da. Evet, hazırsanız bir soruya odaklanın lütfen. Sadece sorunuzu düşünün ve ben de sizin için bir kart seçmek istiyorum. Bakalım sizin sorunuzun cevabını bulabilecek miyiz? Başarı diyor aslında. Neyi başarmak istiyorsun? Çok çalışmışsın bu zafer için. Çok mücadele etmişsin. Çok fazla dedikodun yapılmış. İstemeyenin çok olmuş aslında bununla ilgili. Ama sen sadece hedefe kilitlenmişsin. Olsun demişsin. Bir şeyleri icat etmişsin, bulmuşsun. Çalışmışsın, mücadele vermişsin ve herkesin göstereceksin aslında bu gücünü. Ve zafer kazanacaksın. Bu da senin hakkın aslında. Sona gelmişsin. Bu sorunla ilgili bir başarı var. Herkes seni konuşacak. Çok kıskanılacaksın sevgili Aslan Burcu. Zirvedesin ve tek başınasın zirvede. Kendinize iyi bakın. Kanalımda kalın. Hoşça kalın efendim.